Eskişehir Durum Haber Merkezimizin hazırladığı haftalık gündemle sizlerleyiz. Pınar Akarsu ben, Türkiye ve Eskişehir gündeminden oluşan haberlerle haftalık gündem başlıyor. Efendim, maalesef ki yaz aylarının başlaması ve sıcak havaların hissedilmesiyle birlikte gün geçmesin ki yurdumuzun hemen hemen her bölgesinden de yangın haberleri gelmeye başladı. Geçtiğimiz hafta birçok bölgede yangınlar yaşandı. Sakarya, Bilecik yangınları Eskişehir'den de hissedildi. Yoğun dumanla birlikte biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde İzmir'in Çeşme ve Ödemiş ilçelerinde başlayan orman yangınları kontrol altına alınmaya çalışılıyor. Halen devam ediyor. Yangınlar hızla büyüyerek büyük tehlike oluşturdu. Çeşme'de Ildır Mahallesi yakınlarındaki otluk alanda başlayan yangın rüzgarın etkisiyle kısa sürede yayıldı. Alevler Germiyan, Karaköy ve Nuhutlu köylerini tehdit etti ve bölgedeki bazı köylerde boşaltıldı. Ayrıca yangın Çeşme otoyolunda sardı. Yangına 6 uçak, 18 helikopter ve çok sayıda kara aracı ile ekipler de müdahale etti. Seferihisar'dan gelen gönüllü ekiplerin de destek verdiği çalışmalarda ise henüz tam kontrol sağlanamadı. Orman Bölge Müdürlüğü'nden alınan son bilgilere göre ise sabah gün doğumuyla birlikte bölgede havadan 2 uçak ve 6 helikopter, karadansa 39 arazöz, 14 su ikmal aracı ve 4 dozerle müdahaleye devam ediliyor. Ödemiş'te ise tahliye işlemleri sırasında yanmış bir evde bir ceset bulundu. Yetkililer ise yangınla mücadelede kararlılıkla çalışıyor ancak bölgedeki risk de halen yüksek. Vatandaşların uyarılara kulak vermesi ve bölgeden uzak durması isteniyor. Ayrıca yangınların büyümesi nedeniyle yerleşim yerleri ve otoyol çevresinde de güvenlik önlemleri arttırıldı. Evet, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu doğalgaz tarifelerine zam yapıldığını açıkladı. Buna göre konutlarda kullanılan doğalgaz fiyatı %24.6, sanayide kullanılan doğalgaz fiyatı ise %7.86 oranında arttı. Yeni tarifeler 2 Temmuz 2025 itibariyle yürürlüğe girdi. Haziran ayı enflasyon verilerinin açıklanmasının ardından da Temmuz ayında uygulanabilecek kira artış oranı da netleşti. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre 12 aylık enflasyon ortalaması esas alınarak yapılan hesaplamaya göre Temmuz ayında konut ve iş yeri kiralarına yapılabilecek tavan zam oranı %43.23 oldu. Türkiye İstatistik Kurumu Haziran ayı enflasyon verilerini de yine açıkladı. Az önce bahsettiğimiz gibi Buna göre emekli ve memurların da maaş zammında belirleyici olan 6 aylık enflasyon farkı da netleşti. SSK ve Bağkur emeklileri Temmuz ayında maaşlarına %16.67 oranında zam alacak. Memur ve memur emeklilerinin alacağı zam oranı ise %15.58 olarak belirlendi. TÜİK verilerine göre Haziran ayı enflasyonu %1.37, yıllık enflasyonsa %35.05 oldu. Bu verilere göre ise SSK ve Bağkur emeklileri için Temmuz zammı %16.67, memur ve memur emeklileri içinse toplu sözleşme zammı ve enflasyon farkı dahil olmak üzere %15.58 olarak hesaplandı. En düşük memur maaşı 50.538 TL, en düşük memur emeklisi maaşı ise 22.235 TL oldu. Yine 1 Temmuz 2024 itibariyle sona eren %25'lik kira artış sınırının kaldırılmasıyla birlikte ise kira zamları artık TÜFE'nin 12 aylık ortalaması üzerinden hesaplanıyor ve bu doğrultuda Temmuz ayında kira sözleşmesi yenilenecek kiracılara ev sahipleri en fazla %43.23 oranında zam yapabilecek. Memur maaş katsayısına endeksli olan birçok ücreti olduğu gibi bedelli askerlik ücretinde de yine artış yaşandı. Zam öncesi 243.035 TL olan bedelli askerlik ücreti yapılan artışla birlikte 280.875 TL'ye yükseldi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 38. olan kurultayına dair açılan dava Ankara 42. Asliye Hukuk Mahkemesi'nde görüldü. Mahkeme davaya katılma taleplerini değerlendirerek Parti Meclisi ve Yüksek Disiplin Kurulu üyelerinin müdahillik taleplerini kabul etti ve davanın bir sonraki duruşmasını 8 Eylül'e erteledi. CHP'nin 38. olan kurultayında Özgür Özel'in genel başkan olarak seçilmesinin ardından bazı delegeler ve Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş usulsüzlük iddialarıyla dava açmıştı. Dava kapsamında kurultayın iptali, Özgür Özel'in görevine son verilmesi ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun yeniden göreve iade edilmesi talep ediliyordu. Özgür Özel'in 6 Nisan'da gerçekleştirdiği olağanüstü kurultayda davaya dahil edildi. Duruşma sırasında davacı Lütfü Savaş'ın avukatı kurultayın iptali ve Özgür Özel'in görevden uzaklaştırılmasını talep etti. Ayrıca kurultayda usulsüzlük yapıldığı, delegeye rüşvet verildiği ve Kılıçdaroğlu'na adaylıktan çekilmesi için baskı yapıldığı iddiaları öne sürüldü. CHP avukatı ise mahkemelerin siyasi partilerin iç işlerine müdahale etme yetkisi bulunmadığını savundu. Mahkeme davayı erteleyerek kararın kesinleşmesini bekleme kararı aldı. Bir sonraki duruşma 8 Eylül'de görülecek.
Eskişehir Valisi Hüseyin Aksoy'un başkanlık ettiği İl Güvenlik ve Asayiş Koordinasyon toplantısında çeşitli konularla ilgili değerlendirmede bulunuldu. İl Güvenlik ve Asayiş Koordinasyon toplantısı ilgili kurum yöneticilerinin katılımı ile gerçekleşirken toplantıda uyuşturucu ve kaçakçılıkla mücadele, karayolu trafik güvenliği, İl Göç Müdürlüğü çalışmaları ile genel güvenlik ve asayişi etkileyen konular değerlendirildi. Ayrıca ilgili kurum yöneticileri kendi alanlarında yürütülen çalışmalar ve alınan tedbirler hakkında sunum yaptı. Eskişehir'de Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından fuhşa yönelik yürütülen kapsamlı çalışmalar neticesinde masaj salonlarına eş zamanlı operasyon düzenlendi. 2025 Ocak ayından bu yana ve Haziran ayında kapsayan tarihler arasında Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerinin titizlikle yürüttüğü çalışmalar neticesinde 30 Haziran 2025 tarihinde Eskişehir genelinde faaliyet gösteren masaj salonlarına yönelik eş zamanlı operasyon gerçekleştirildi. Operasyonda fuhşa teşvik, aracılık, zorlama ve yer temini suçlarına karıştıkları belirlenen şüphelilere yönelik 7 masaj salonu ile 4 ikamette arama yapıldı. Gerçekleştirilen aramalarda çok sayıda suç unsuru ele geçirilirken 18'i kadın, 1'i erkek olmak üzere toplam 19 şüpheli gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüphelilerin adli mercilere sevk edildiği öğrenilirken polis ekipleri tarafından yapılan açıklamada ise kent genelinde halkın huzur ve güvenliği için denetim ve operasyonların aralıksız devam edeceği vurgulandı. Eskişehir Şehir Hastanesi'nde çalan yanlış yangın alarmı ve yapılan tahliye anonsları paniğe yol açtı. Hastanede bulunan vatandaşların hızla binayı boşalttığı o anlarsa amatör kameralar tarafından kaydedildi. Şehir Hastanesi'nin ana giriş bölümü B blokta aniden devreye giren yangın alarmı ve hoparlörden yapılan anonslarla binanın hemen boşaltılması ve asansörlerin kullanılmaması gerektiği belirtilirken bu uyarılar üzerine büyük panik yaşayan vatandaşlar hızla hastaneyi terk etti. Korku dolu anlarsa cep telefonu kamerasıyla kaydedilirken olayın ardından yapılan incelemelerde herhangi bir yangın olmadığı ve alarmın yanlışlıkla çaldığı öğrenildi. Alarmın neden devreye girdiği henüz belirlenemezken konuya ilişkin araştırmalarsa devam ediyor. Eskişehir'de faaliyet gösteren bir fabrikanın marangozhane bölümündeki depoda kartonlardan kaynaklandığı belirtilen ve kontrol altına alınan yangında büyük panik yaşanırken 6 işçi dumandan etkilendi. Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi 14. Cadde üzerinde bulunan fabrikada bulunan kartonların henüz bilinmeyen bir sebeple tutuşması sonrasında çıkan ve kısa sürede büyüyen yangında ihbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye, sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Yangında yoğun dumandan etkilenen 6 kişiye olay yerine gelen ambulanslarda müdahale edildi.
Efendim, Eskişehir'den havalanan ve Bayburt Rize Erzurum sınırında düşen özel uçağın enkazında pilot Mehmet Demirci'nin cansız bedeni bulundu. Mühendis ve amatör pilot Demirci'nin kazadan sadece saatler önce sosyal medyada yaptığı duygusal paylaşımlarsa yürekleri burktu. Özel uçağı ile Sivrihisar'dan havalanan Mehmet Demirci, Bayburt Rize Erzurum sınırında meydana gelen kaza sonucu hayatını kaybetti. Az önce de söylediğimiz gibi enkazsa sabah saatlerinde bulundu. Rize Valisi İhsan Selim Baydaş ise kaza ile ilgili yaptığı açıklamada maalesef pilotun hayatını kaybettiğini, yaralının ise tedavisinin devam ettiğini belirtti. Acı haber sevenlerini ve havacılık camiasını yasa boğdu. Efendim, Bursa'nın Gemlik ilçesinde meydana gelen 4.3 büyüklüğündeki deprem Bilecik ve çevre illerde de hissedildi. Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı'nın internet sitesinde yer alan bilgiye göre Bursa'nın Gemlik ilçesinde 4.3 büyüklüğünde deprem meydana geldi. 12.93 kilometre derinlikte kaydedilen deprem Bilecik ve çevre illerden de hissedildi. Öte yandan Gemlik'te bir gün öncesinde saat 11.47'de 3.9 büyüklüğünde, saat 12.57'de de 4.2 büyüklüğünde deprem meydana gelmişti. Sayın seyirciler, Türk İş'e bağlı sendikalar 2025 yılı toplu iş sözleşmesi sürecinde kamu işçilerinin taleplerine dikkat çekmek amacıyla Eskişehir Ulus Anıtı'nda bir araya gelerek AK Parti binası önüne yürümek istedi. Ancak İsmet İnönü Caddesi sonunda Çevik Kuvvet ekipleri tarafından kurulan barikat nedeniyle sendikaların yürüyüşüne izin verilmedi. Sendika temsilcileriyle polis yetkilileri arasında yapılan uzun süreli müzakerelerin ardından grubun Yunus Emre Caddesi girişine kadar ilerlemesine müsaade edildi ve burada Türk İş Eskişehir Şube Başkanı Orhan Demir tarafından basın açıklaması gerçekleştirildi. Demir, 81 ilde eş zamanlı olarak yapılan bu eylemlerin kamu emekçilerinin insanca yaşam talebini görünür kılmak ve hükümetin sorumluluklarını yerine getirmesini sağlamak amacıyla ifade edildiğini belirtti. Demir konuşmasının sonunda ise sadaka değil, hakkımızı ikram değil, emeğimizin karşılığını istiyoruz. Sefalet değil, onurlu yaşam istiyoruz. İşçiyiz, emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız sözleriyle kamu işçilerinin kararlılığını vurguladı. Basın açıklamasının ardındansa grup olaysız bir şekilde dağıldı. Eskişehir'de KADES uygulamasıyla yardım isteyen bir kadın evine pompalı tüfekle ateş açıldı. Olay sonrası kadının oğlu şüpheliyi, yani kendi öz babasını tehdit ederek infial yarattı. Şans eseri yaralanan olmazken şüpheli polis tarafından yakalandı. Olaysa Eskişehir'de Esentepe Mahallesi'nde meydana geldi. Mahallede yaşayan bir kadın henüz bilinmeyen bir nedenle KADES uygulamasına basarak yardım talebinde bulundu. İhbar üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Bu sırada ise araçla olay yerine gelen şüpheli kadının bulunduğu eve pompalı tüfekle 4 el ateş açtı. Açılan ateş sonucu evin camları kırılırken olayda şans eseri ölen ya da yaralanan olmadı. Polis ekiplerinin incelemesinde ise evin çeşitli noktalarına 4 kurşun isabet ettiği, ayrıca yerde 6 adet boş kovan bulunduğu belirlendi. Evet, Türkiye genelinde son yıllarda artış gösteren kene vakaları 2025 yılında ciddi boyutlara ulaştı ve Veteriner Hekimler Odası Başkanı Erdinç Yuva yılın ilk yarısında 7800'ü aşkın vaka tespit edildiğini ve bu vakaların 18'inde ölüm yaşandığını açıkladı. Yuva, keneyle mücadelede hem hayvancılıkla uğraşan vatandaşlara hem de kırsalda zaman geçiren bireylere hayati uyarılarda bulundu. Hayvan sahiplerine ise uyarı ve ilaçlama şartını anlatan Yuva, büyükbaş ve küçükbaş hayvan yetiştiricilerine seslenerek özellikle Nisan'la Ekim ayları arasında ektoparaziter ilaç uygulamalarının aksatılmaması gerektiğini vurguladı. Kene popülasyonunun yayılmasında çevresel faktörlerin etkili olduğunu söyleyen Yuva, barınak çevresindeki moloz, çalı, çırpı gibi kene barınabilecek alanların temizlenmesi gerektiğini de yine belirtti. Kırsal ve ormanlık alanlara giden vatandaşlara da uyarılarda bulunan Yuva, insanların ormanlık ve piknik alanlarına giderken açık renkli kıyafetler tercih etmelerini ve bu sayede üzerlerine kene yapışmışsa fark edilmesinin daha kolay olacağını, ayrıca çoraplarını giyerek pantolonun paçalarını çorapların içine almaları vücutlarını daha korunaklı hale getireceğini belirtti ve piknik örtülerinde açık renkli olması gerektiği uyarısını yineledi. Türkiye İstatistik Kurumu Eskişehir'de trafiğe kayıtlı araç sayısını açıkladı. Mayıs ayı sonu itibariyle kayıtlı araç sayısı 376.954'e ulaştı. Eskişehir'de kayıtlı taşıtların 209.313'ünü otomobiller, 62.589'unu motosikletler, 56.049'unu da kamyonetler, 28.840'ını traktörler, 11.778'ini kamyonlar, 4.502'sini minibüsler, 2.638'ini otobüsler ve 1.245'ini özel amaçlı taşıtlar oluşturdu. Türkiye genelinde ise trafiğe kayıtlı toplam taşıt sayısı Mayıs ayı sonu itibariyle 32.182.121'e ulaştı. İstatistikler gösteriyor ki trafiğe kayıtlı araç sayılarımız hem Eskişehir'de hem de Türkiye genelinde oldukça artmış durumda.
Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Başkanı Sevgi Akmen tarafından da basın açıklaması yapıldı. Akmen, Sivas katliamında kaybettiğimiz değerli sanatçıları, aydınlarımızı saygı, sevgi ve özlemle anıyoruz. Bu saldırı laik cumhuriyetimize hedef alan gerici bir kalkışmaydı dedi. Açıklamanın ardından Cumhuriyet Korosu sanatçıları günün anlam ve önemine uygun türküler seslendirdi. Etkinlik boyunca Sivas'ı unutmadık, unutturmayacağız ve Sivas'ın ışığı sönmeyecek sloganları öne çıktı. Katliamda hayatını kaybedenler düzenlenen etkinlikte saygıyla anıldı. Eskişehir'den 11 ülkenin katılımıyla düzenlenen U14 Ekskrim Festivali'ne katılan sporcu Semih Mermutoğlu ikincilik elde ederek gümüş madalya kazandı. U14 Ekskrim Festivali İstanbul'da gerçekleştirildi ve toplam 11 ülkeden sporcunun katılım sağladığı organizasyonda SEM sporcusu Semih Mermutoğlu da yer aldı. Müsabakalarda üstün performans sergileyen Mermutoğlu önemli bir başarıya imza attı. İkincilik derecesi elde eden Mermutoğlu Türkiye'ye gümüş madalya kazandırdı. Evet, şimdi gelelim sevimli köpek Toby'ye. Eskişehir Türk Hava Kurumu İnönü Havacılık Eğitim Merkezi'nde sahibinin talebi üzerine Toby isimli sevimli köpek 230 metre yükseklikten yamaç paraşütüyle atlayıp 330 metreye kadar çıkarak uçuş deneyimi yaşadı. Türk Hava Kurumu İnönü Okullar Müdürü ve Yamaç Paraşütü Okul Müdürü Ali Zaimoğlu'nun kucağına özel kemerlerle sabitlenen sevimli köpek 230 metre yükseklikten yamaç paraşütüyle atladı. Atlayıştan sonra 100 metre daha yükselen Toby 330 metrede Eskişehir'i yukarıdan izledi. Toby'nin oldukça mutlu olduğu yüzünden de adeta okundu. Efendim, haftalık gündemde öne çıkan haberleri aktardık. Haftaya Cuma tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.